Açılış mısın? Ne kokuyor? Başarı kokuyor.
Her şey yalan, sen gerçek.
Selamünaleyküm. Cumartesi. Saat üç yirmi. Buğra Cebe, Boston'ın gülü ve
Merhabalar.
Açılış özel tıraş.
ve İzmir'in gülü.
V I P tıraş hizmeti abi.
Aynı yerde.
Her türlü trim pilavı.
Kaan Özkapancılar alt iki sekiz yüz altmış üç sekiz yüz sekiz seksen altı sıfır beş.
Kaan Katz.
Kaan Katz.
<laughs> Kaan Katz.
<laughs> Kaan Katz V I P tıraş hizmeti kardeşim. Başka yere giden toptur. Anlatabiliyor muyum? Keloki.
İçeriden nem yapmışım amına koyayım.
Edward flew from Boston for the grand opening.
Buğulanmış.
Lawrence vibe, you know what I'm saying?
Çek çek, emek var, emek var. Çek.
<laughs> Edward da geldi Boston'dan.
Şuna bak, buğu yapmış içeriden.
Emek var, emek.
Bak bak gel gel.
Şart.
Kardeşim.
Kardeş biraz nem var.
Amerika, Amerika, al sana Amerika.
Biraz biraz nem var. Bu olmuş amına.
Bugün biraz nemli kardeş bugün.
Evet. Kaan Bey, de, sizde değdirme olayı var mı ona göre? Yok.
Yok, ben uzaktan çalışıyorum.
<laughs>
Hiç, bak hiç değdirmedi bak, hiç değdirmedi.
Uzaktan eğitim aldım ben. Uzaktan eğitim aldım ben.
İlk defa en rahat
Evet, güzel.
Şu.
tıraşımda abi.
O önemli. Dışarı çıkalım.
Hatta bazen müşteriyle kendi tıraş ediyor falan böyle. <laughs>
Aha. Ne oluyor lan? Lan?
Gidek mi hemen? Koşak bir bakak mı?
Aa, birisi sıfır çiziyor arabayı.
Gel lan. We are also have a grand opening today. You wanna come like six P M, nine P M?
Kardeşim. Hop hop şipşak.
Cuma'dan çıktı kardeşim.
Cuma'dan çık.
<laughs>
Soru soracak mısın yoksa? <laughs> Mükemmel.
Ne düşünüyorsun?
Şöyle bir etrafı gösterirsin zaten sen de. Bayağı bayağı iyi.
Beğendin mi reis?
Çok iyi. Taştık. Sokaklara taştık.
Favorin hangisi burada?
Favorim mi?
Aynen.
Ya S V C'ler tabi. Sonra G T üç R S geliyor. Bir S F doksan geldi. O da çok iyiydi. İleride bir G T iki R S'imiz var. Ee, say say bitmez, evet, her şey var ya.
Ya hangi birini sayacağım Apocuğum bilmiyorum ki kardeşim.
Ne istiyorsan burada gel. Çık çık gel.
Kardeşim açılış nasıl yapılır? Şimdi izliyoruz, hadi bakalım.
Oldu.
Kanka harika şu an yani bu kadar S V J'in bence Orlando'da olduğundan kimsenin haberi yoktu. <laughs> Normal Lambo yok galiba. Bir iki tane. Onlara da kimse bakmıyor.
S V J.
Şey normal Lambo üç yüz yirmi gibi oldu şu an. <laughs> Kanka baksana tam arkanda da S T O duruyor bir tane.
Almıyorlar içeri.
Güzel kanka, harika. Yani Lawrence'daki yaptığımız geçen e, bir yıl önce evet bir buluşma olmuştu. Bayağı patladı. Hani sokaklar falan giremedi insanlar. yüz elli araba falan gelmişti. Şu an bu aynısının full upgraded versiyonu gibi. Hepsi Lambo, McLaren. Yani çok mutluyuz sonuçtan. İnsanlar da aldıkları sonuçtan mutlu ki buradalar. Weston yakıp yıkmaya devam edecek.
Çok korktum, çok korkunç bir... Çok endişelendim böyle ağzımı uzattım diye. <laughs>
Evet, neler düşünüyoruz?
Vallahi müthiş bir event oluyor şu ana kadar. Batı farkını gösterdiği gibi Orlando içerisinde. İnşallah daha da hayırlı olur.
Fa- Favorin hangisi?
Kendi arabam. Her zamanki gibi.
Oo.
M altım da burada olsaydı onu da söylerdim ama maalesef artık yok. <laughs>
Apo Reis S V J dedi hocam.
S V J mi dedi? Ben S F doksan ya. S F doksan şu an burada değil galiba da ben S F doksan
Abi S F doksan S V J'leri görünce terk etti alanı.
bence S F doksan gecenin arabası.
Üzgünüz onun için ama yapacak bir şey yok. <laughs> Sağlam bunlar.
Açılış mısın?
Acıyı kes.
Yarım milyon dolar kardeşim. Şu an burada yirmi milyon dolar araba var. Nasıl oldu lan?
Muazzam.
Beklediğinden iyi mi Berkay?
Harika ya.
Gösterelim, içeride S V J'lerimiz var. Bak S V J'ler kardeşim.
Şu üstteki nedir ya?
Kanka o süper trafik arabası. Trafiğe çıkması yasak onun. Müşterimiz trafikte getirdi arabayı. Dur, çok duramıyorsun, araba hararet yapıyor falan böyle.
Yarış arabasını burada bırakabilir miyim diyor. Gel gel. Amcam.
My brother.
<laughs> The, the man himself. He beats me on a race. Nasıl kokuyor gördün mü? Ne kokuyor? Başarı kokuyor. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Kardeşim adım atacak yer yok. What's up man? Thanks for coming.
Excited, man?
Thank you, yes.
Great show, bro.
Thank you. Şurada yedi yüz elli S var. Çok güzel turuncu jantlı. İçerideki yedi yüz yirmisi sahibi. Ama benim bu otoparktaki favori arabam şuradaki mor yedi yüz altmış beş. İnanılmaz bir araba. Dört dörtlük. Oğlum bu nasıl bir şey ya? İnanılmaz. Ve jantları da beyaz. <laughs> Kanka McLaren tabii ki.
Pizza mı McLaren?
Bir hafta aç kalırım, bunu alırım yani. Çok iyi. Bu jantları yeni taktı. Bizim amcamın dükkanında da şu beyazları yaptırdı. Beyaz şeritleri çektirdi. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Zaten bunu siz anlamayacaksınız izleseniz de hepsi <laughs> Türkçe konuştuğum için. Ama çok güzel bir şov oldu gerçekten. Beklediğimden kat kat daha iyisi oldu.
Maşallah.
Bundan sonra beklenti düşük tutmayacağım dayı. Ne zaman beklenti düşük tutsam böyle oluyor. Hadi öyle mi yapmak lazım? Nasıl yapmak lazım? Mütevazi olmak lazım her zaman. Biz mütevazi olmaya devam edelim. Arkası gelir. Çok güzel oldu vallahi. İnşallah daha da güzel işler yapacağız burada. Bir sonraki şube nereye? Bir tanesi demiş ki bunlar araştırılsın ama her <laughs> hafta şube açıyorlar. Kardeşim her hafta şube açmıyoruz zaten. İki tane şube var. Yok, bize ait olan. Diğerleri bayilik zaten. Bayilik istiyorsanız buna ulaşabilirsiniz. <laughs> Pizzalara bak.
Maşallah.
Şimdi ufak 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 insanlar çıkacaklar ama nasıl çıkacaklar bilmiyorum yavaş kanka. Yani bayağı kalabalık.
Neler oluyor Anıl abi?
Hiç sorma.
Ne düşünüyorsun abi yeşil için?
On numara. Bundan bir tane alacağım. Yeşilden alacağım kesin.
Kulaklarım sarı oldu.
Bonibon.
Kulak burun boğaz.
Oğlum ben bir ara girdim, kaşlarım yok oldu ama.
It's okay.
Wanna play, you gotta pay.
Hazır.
Yerle yerle kebap.
Jose Baba, what do you think?
I don't know, send it.
Batı'nın hemen gidip yangın şeyini alması.
<laughs>
Aferin.
Her şey yalan, sen gerçek. Beğendin mi Kaan Reis? Nasıl?
Çok başka. Şu an kulağım duymuyor. Kulağım duymuyor yani.
Hadi Apo. Hadi kardeşim.
Yalnız bıyık mıyık tam adam hazır.
Giriyoruz bugün.
Sayıyorum sana. Oğuz, Musti, sen, Anıl, Anıl.
Anıl Ankaralı değil misin abi?
Siz girin. Siz girin.
Oynayacağız abi.
Açılırsam kimse kapatamaz.
Mutti. Bak kenara saklanmış. Bak.
Mustafa.
Zamanı geldi.
Bak sıfır bir gireceğiz buradan. Abi
Sıfır abi, abi sıfır abi. Bana bırakın. Al işte. Gelin kuzenime, gelin kuzenime.
Hemen başladı.
Ankaralı.
O zehri aldı.
Benim kuzenim de Musti. Oyna Musti. Abi bak iki adam daha olsa çıkacağız ya. Tamam işte Abuzer. Nasıl kuzensin lan, geç onu şuraya.
Oğuzhan Karacan. Memur.
Anıl al, Anıl al, Anıl al. Memur Bey. Anıl al. Anıl, Abdullah Memur.
Memurları çek, memur geliyor. Memur geliyor kardeş.
Bak tam, bak tam mikrofon tutuşa bak.
Mikrofon tutuşa. Oğlum içiyor sandık. Gelin. Anıl al, Anıl al, Apo'yu al.
Siz başlayın, biz geleceğiz ya Kaan abiyle.
Ben Apo'ya bağlıyım.
Oğlum bak şimdi bir şey yok ya.
Süper Trefo'ya Ankara havası.